Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu hakkında iki milyon liralık manevi tazminat davası açtı. Kılıçdaroğlu davanın adresinin de istenen paranın da yanlış olduğunu söylüyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kendisine iki milyon Türk liralık tazminat davası açan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a A B D Kongresi mal varlığını araştırırım dediğinde gıkı çıkmayan Erdoğan, ben paralarını yurda getir dediğimde iki milyon liralık tazminat davası açmış, hem davanın adresi hem de istenen para yanlış dedi. Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Gazetesi'ne verdiği röportajda dolarla birlikte A K P'den beslenenlerin ve Erdoğan'ın da servetinin arttığını söylemiş. Erdoğan ailesi memleketi seviyorsa yurt dışındaki servetini Türkiye'ye getirsin, milyarlarca paraları var demişti. Man Adası'nı tekrar hatırlatan Kılıçdaroğlu, Trump senin servetini, mal varlığını inceleyeceğiz, aklını başına al dediğinde Erdoğan hiç sesini çıkarmadı. Erdoğan ailesinin Türkiye'ye vergi açısından da ihanet ettiğini çok iyi biliyoruz ifadelerini kullanmıştı. İşte bu açıklamalar üzerine Erdoğan'ın avukatı Ahmet Özel, Kılıçdaroğlu hakkında iki milyon liralık manevi tazminat davası açtıklarını bildirdi. Kılıçdaroğlu ise Erdoğan'ın davayı A B D Kongresi'ne açıp iki milyon lira değil iki milyon dolar istemesi gerektiğini belirtti.